Arkadaşlar selam, bugün sizlere Rust'ta AK'yi nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Kontrol etmeyi göstermeden önce silahı, öncelikle bir mouse DPI'niz ve oyun içi sensitivity'niz hakkında konuşmak istiyorum. Mouse DPI'niz size kalmış bir şey, tamamen oyun içi sensitivity'nizde, ama ben daha kolay yapmanızı istediğim için birkaç noktaya değineceğim. Mouse DPI'niz 800 olabilir, 400 olabilir. Gerisi size kalmış. Profesyonel oyuncular genelde 400 ve 800 kullanıyor. Ben 800 olarak kullanıyorum. Masa üstünde daha kolay imleci kullanabilmek için. Oyun içi sensitivity'mi de göstermek istersem 0.3 gördüğünüz gibi. Hani bu değerler çok yüksek olursa sprey yaparken mesela hafiften aşağı çekeceğiniz bir şey, hani mousepad yetmeyecek, yok. Hafiften aşağı çekeceğiniz bir şey çok aşağı gidecek oyun içinde. Hani siz mouse'unuzu çok az aşağı çekeceksiniz ama oyunda silah aşağı gidecek, yani çok fazla gidecek. Hani şöyle göstereyim hatta. Yükselteyim DPI'mi. Şöyle zorlaşıyor sprey atmak ama 800 alırsam aynı mouse hareketleriyle çok kolay yapabiliyorum. Şimdi herhangi bir sunucuya girebilirsiniz siz bunun için ama ben size önerebileceğim birkaç sunucu var, onları göstereyim. UKNGG çoğunuzun da bildiği bir sunucudur. Akşamları çok dolu oluyor. Girip AK PvP satabilirsiniz random insanlarla. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız. Perfect Aim Training. Bu server da çok güzel. Bu da dolu bir sunucu. Ve benim şu an oynadığım RTGGG. Bu server'ı şu an tercih etmemin nedeni buranın güzel olması. Ya nasıl desem training'inin güzel olması, öyle diyeyim. Hani kısa mesafeler var gördüğünüz gibi. Kısa, uzun, yakın, orta pardon. Bir de 75 ve 125 metre var. Bir de 150 var. Çok abartmamışlar. UKN'de 200 metrede anlatırsam bunu anlayamazsınız. Hani burada daha kolay anlatacağımı düşündüm. Şimdi AK spreyine geçelim arkadaşlar. Hani videonun 4 dakikasında konuşuyorsam spreyi 1,5 dakikada anlatırım büyük ihtimalle. Çünkü çok basit bir şey cidden. Hani videosunu çeken çoğu YouTuber görüyorum. Hani ütopik bir şey gibi anlatmış arkadaşlar. Silah sıkıyorlar duvara işte. Silah S yapıyor diyorlar. Paint'e yapıştırıyorlar bunu. Onu ters çeviriyorlar. Böyle yapacaksınız, ezberleyin diyor. Aptal aptal şeyler, hiç gerek yok cidden. Geçiyorsunuz arkadaşlar duvarın karşısına. Yapmanız gereken tek şey, silah kendini nereye çekiyorsa tam zıt yöne çekeceksiniz mouse'unuzu. Bu kadar basit. Sağ üste çekiyor, sol üste çekiyor, sağ üste çekiyor. Ben de ne yapıyorum? Sol alta çekiyorum, sağ alta çekiyorum, sol alta çekiyorum. Gördüğünüz gibi nokta olarak gidiyor. İlk başlarda siz benim gibi veya herhangi bir yayıncı, YouTuber gibi yapamayacaksınız bunu. Önce bir hani silahın ortada durup durmadığını görün arkadaşlar. <clears throat> Silah ortada duruyor mu şu şekilde? Yani en azından silahı kontrol edebiliyorsunuz. Bunu yapabildikten sonra zaten bu bisiklette iki pedal atmak gibi bir şey, devamı kendiliğinden gelecek.
Geliyorsunuz botun karşısına. Yapmaya başlıyorsunuz. Bunu sürekli yaparak geliştireceksiniz. Hani bu video izleyerek olacak bir şey değil. Geçeceksiniz arkadaşlar bir botun karşısına. Duvar da değil bak, bot. Geçeceksiniz. Hit marker sesini duyacaksınız. Bota vuracaksınız arkadaşlar. Sprey yapmayı öğrendiniz. Ondan sonra yapacağınız şey oyun içinde PvP'de spreyi nasıl kullanacağınız. Hani birine ateş edeceğiniz zaman böyle oturup sıkarsanız o kişi oturduğunuz için sizi çok kolay vuracak. Hani o da duracak, şöyle duran bir şeye sıkacak. Çok kolay vuracak sizi. Ama siz ona ateş ederken sağ sol yaparsanız, eğilip kalkarsanız onun sizi vurması zorlaşacak. O yüzden sprey atarken bu terim strafing diye biliyorum. Strafing yapmaya da dikkat edin. Bunu sprey öğrendikten sonra yapacaksınız tabii ki bu strafing mevzusunu. Ondan sonra direkt mesela hani Türk oyuncuları arasında Rust'ta 200 metre atabiliyor mu dayı diye bir algı var. Gerek yok. Hani 200 metre oyunda kaç kere 200 metre sprey atacaksınız arkadaşlar? Ha, atsanız bile büyük ihtimalle zorlanırsınız. O yüzden önce bir 75 metre ile başlayın. Ben şu an nasıl desem hani çok iyi sprey atamıyorum çünkü benim normal ayarım 1280'e 1024 arkadaşlar. Ne kadar farklı bakın. Kaç tane şey var arada, kaç tane seçenek var. Şu an çoğunuz bu ayarda oynadığınız için bu ayara getirdim. Oyunumu göstermek istedim. Ha, sprey atmak bu kadar, gördüğünüz gibi basit bir şey. Bunu ütopikleştirmeye gerek yok. Video bu kadardı. Başka değinebileceğimiz bir nokta var mı? 8x var. 8x ile yapabileceğinizi söyleyen YouTuber'lar da var. Evet, haklılar. 8x daha zor olduğu için eliniz bir 8x ile alıştırabilirsiniz ama bunu cidden abartmayın. Çünkü bir süre sonra 8x kolay, normal silah spreyi zor gelecek. Cidden bak böyle olacak çünkü biz de o yollardan geçtik. O yüzden 8x'i abartmadan oynayacaksınız. Oyun içinde zaten takmazsınız. 50 HQ ile AK craftlanıyor. Bir de 50 HQ 8x'e mi vereceksiniz? 100 HQ ile kimse dolaşmak istemez. Biraz 8x'te sprey yaptınız. Silah zorluğunu anladınız. Ondan sonra geçtiniz. Burada kolayca kontrol ettiniz. Holo'yla da oynayabilirsiniz. Holo'yla Posti gibi işte çoğu Rust yayıncısı, YouTuber'ı Holo'yla oynamaya başladı son zamanlarda. Holo'yu da deneyebilirsiniz arkadaşlar AK'de. Ya, bunda daha fazla bahsedebileceğimiz bir şey cidden yok. Bir de şey var. Namlu ağız baskısı gibi boktan püsürükten şeyler var arkadaşlar. Onları sakın ama sakın bak sakın diyorum. Hem silahın hasarını düşürüyorlar, hem spreyi garipleştiriyorlar, hem de silahın önünden bir ateş parlayan bir şey çıkıyor. O da yani cidden işinizi çok zora sokarsınız. Onlar kolaylaştırmıyor arkadaşlar. Silahı öğreneceksiniz. Herhangi bir silah bak, AK için konuşmuyorum. Önce bir silahı yalın haliyle öğreneceksiniz. Sade haliyle. Ondan sonra eklentisini takabilirsiniz. Orada herhangi bir sıkıntı yok. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen 3. parti yazılımlara bulaşmayın bu kadar basit bir şey için. Hoşça kalın, iyi oyunlar.